TikTok'ta altı milyonun üzerinde takipçiye sahip olan Ezgizem takipçilerine anne olacağını müjdeledi. Yalçın Akdoğan ile mutlu bir evliliği olan ünlü TikToker Ezgizem, geçtiğimiz günlerde yaptığı bir paylaşımla takipçilerine müjdeli haberi duyurdu. Mere ve işareti Melisa Akdoğan anne baba oluyor şeklinde bir paylaşımla mutlu haberi takipçileriyle paylaşan Ezgizem'in bu paylaşımı kısa zamanda beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. TikTok'ta yaptığı paylaşımlarla kısa zamanda fenomen haline gelen Ezgizem ve eşi Yalçın Akdoğan şimdi heyecanla bebeklerinin dünyaya gelmesini bekliyorlar. Kaynak, B H A, Beyaz Haber Ajansı Adblog Test.